WhatsApp'la bir soru sormuştu kardeşimiz. Dedi ki eşimin dedi alnında boşluklar oluştu. Onları tedavi için dolgu yaptırmak istiyor. Günah var mıdır diye. Şimdi normalin ötesinde bir anormallik oluşmuşsa, yaşına göre, sağlığına göre bozulma olduysa yani. Normalde 70-80 yaşında, 90 yaşındaki ninelerimizin yüzlerinde o efendim böyle kırışıklıklar olur, izler olur. Değil mi? Ağacın yaşını nereden öğreniyoruz? Ağaçların kabuğundan öğreniyoruz. Kabuğundaki o boğumlar hesap edilerek ağacın yaşı ortaya çıkıyor. İnsanın gençliğindeki, çocukluğundaki cildiyle 90 yaşındaki cildi aynı olmaz. O kullanıla kullanıla zamanla ne oluyor? Kırışıyor. Ve o kırışıklıkların her biri aslında bir hatıradır. Bir efendim 10 senenin, 20 senenin göstergesidir. Ve insanların yüzüne bakarak ne yaşadıklarını okuyabilirsiniz. Yüzüne bakarak çile mi çekmiş, ıstıraplı bir hayat mı yaşamış, dertli bir hayatı mı var, huzurlu bir hayatı mı var, kalbi ne kadar insancıl. Bütün bunları yüzünden okumak mümkün. Siz yüzünüze aksetmiş o nuru, Allah'ın koyduğu o çizgileri sadece yaşlı görünmeyeyim, aman ne oldu bana, aman ölümsüzleşeyim diye kendinize taparcasına değiştirmeye kalkarsanız fıtratı bozmuş olursunuz. Fıtratı bozmaya hakkımız yok, bir. İkincisi, şu başımızdaki beyaz saçlar var ya, beyaz saçlar. Bunları yaşlı görünmeyeyim diye, benimki ta doğuştan bir tane öyle varmış. Annem görmüş, doğar doğmaz bir tane görmüş. Demiş ki, oğlum ne derdin vardı da saçın ağardı. <laughs> Daha doğduğum gün. Sonra böyle bir arttı gitti. O boya falan diye soruyorlar izleyiciler de yıllardır. Şimdi tabii etraf beyazlayınca da iyice bir boya olmadığı anlaşıldı. İşte bu yaşlı görünmeyeyim diye buradan koparmak mekruhtur derler. Niye yaşlı görünmeyeyim? Ben yaşımı almışım. 60 yaşına gelmişim. Şimdi ben 10 yaşındaki, 20 yaşındaki, 30 yaşındaki gençler, delikanlılar gibi görünemem ki. Bu dünyanın dengesini alt üst eder, bozar. Böyle bir heves değil de tedavi amaçlı ise Ona bir sakınca yok tedavi. Aşırılık nedir? Normalin ötesinde bir sarkma, normalin ötesinde bir açılma, toplumun içerisinde aa vay canına yazık olmuş denecek şekilde bir ayıplama, yadırgama oluyorsa ondaki tedaviye girer, o şekilde yaptırabilir. Ölçü vicdanıdır burada. Tedavi caizdir ama fıtratı ve insanın Allah'ın yaptığı o yüz şeklini beğenmeyip değiştirmek ise caiz değildir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.